Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gülmeme challenge yapacağız. E, zaten e, başlıktan da anladığınız gibi gülmeme challenge yapacağız. E, kişilere söyleyelim. Buğlem, Ceylin, Selin, e, ben ve İrem var. O zaman şimdi başlayalım.
Gülmemeye başlayalım. Evet.
Bu arada bazen komik şeyler olmuyor.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Öğretmenim.
Bunu ben izlemiştim.
Öğretmenim.
Çatlayabilirim.
Öğretmenim. Bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim
Evet arkadaşlar, devam
Benim koyunlar değil diye. Onlar beni tanımıyorlar. Benimki beni tanıyorlar.
Peki çağırsak gelir mi seninkiler?
Şimdi mi?
Çok değişik bir çağrı şekli varmış adam.
Biliyorsun ha. O zamandan benimki değil. Bak bunlar benimki. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. O zamandan benimki değil. Bak bunlar benimki. Beni tanıyorlar.
Bu şarkı şekli
Müzik olmuş.
Yani.
Nasıl geliyorlar?
Evet, sıradaki.
Bak kesin kaza çıkacak.
Aleyküm selam.
Aa,
Selam aleyküm.
Bence hiç komik değil.
Ve aleyküm selam.
Cezayı yakaladı. Ay,
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı bayır pazar yerinde
Ne dediğini anlamadım.
Adam değişikmiş.
Bak, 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 bak. Yılmaz.
Kulağı patladı adam.
Evet. Bak bu da müzik olmuş.
Adamın kulağı patladı.
Ya tamam.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Bunu daha yeni izlemiştik arkadaşlar.
Öğretmenim bugün canlı ders.
Evet, böyle şeyler.
Canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı ders.
Çok güzel dans ediyor.
Bence çok kötü.
Bence
Yani değişik bir şey.
Öğretmenim bugün
Ay bu şarkıdan içim patlayacak yani. O derece oldu. Evet. Ablalarımız dans ediyor. Düğün dernek gibi bir şey olmuş. Bura ne?
Evet.
<laughs> Nene çalıyor?
Hiç komik değil.
Evet, çok güzel.
En sonunda keçi mi neyse o komik.
Hiç komik değil.
Deliler Hastanesi'nden çıkmış.
Evet. Sen de gülüyorsun.
Bir de moral. Bir de gülüyor.
Bu ne ya? Çok güzel bir ablamız var, abimiz.
Çok
Senin kızın kızın. Niye söylemiyorsun? Kızın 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 kızın.
Bu bence çok saçma olmuş. Allah ne verdiyse oynuyorlar.
Haydi bakalım. Hey D J. Kupa.
Bence bu hiç saçma değildi arkadaşlar. Yani hiç şey komik değil. Daha yeninkine ne mi?
Evet.
Ay odundan mı çalıyor? Bence çok iyi geliştirmiş de bunda komik olan bir şey yok yani.
Yani buna komik gibi şey.
Yani ne güzel. Kendi geliştirmiş
Nasıl geldi lan valla?
Ay orası
Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi.
Velet.
Evet Mehmet şimdi sudan geçecek.
Evet. Motorun artık peşe çıkacak. Adam değişik bir stil.
İçine
Ay girdi. Ay boğulacak adam.
Motosiklet de gitti.
Bozuldu artık.
Mehmet şimdi sudan geçecek.
Ay Mehmet.
Mehmet'le Mehmet var ya.
Vallahi bu geçerli.
Fareye bakın.
Bence hiç komik değil.
Evet değişik bir stil olmuş bu.
Fare yok.
Fare aşçı mı olmuş yoksa?
Değişik bir stil olmuş.
Ne yapacağız?
Bence bu hiç komik değildi.
Sen üç, üç milyon.
Evet arkadaşlar, şimdi e, videoyu değiş yani izlediğimiz videoyu değiştirdik. Böyle bir şey açtık.
Baydırma.
Bence hiç komik değil.
Artık internetteki yeni fenomeni on yaşında. Tamam.
Yani ambulans sesi çıkıyor.
Hiç alakası yok. Gülmeyle.
Bence çok saçma. Remix adam olmuş.
Güzel yapmışlar.
Değişik olmuş.
Üzere televizyonları başlarında oturmuş insanların da başlarına hanımefendiler olmak üzere diyoruz. Üzere televizyonları başlarında oturmuş insanların da başlarına hanımefendiler olmak üzere diyoruz.
Bölümlerinde de böyle
Gülmenin garibi olmaz efendim. Siz dilediğiniz
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kadını çıkarıklara boğuldu, yazık.
Gülüş mü bu?
Ay adamın orada ne girdi?
O da ne? Sürü sürü bir sürü çile. Toplanmış geliyorlar gül oynaya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Videomuz bu kadar.
İnşallah videomuzu beğenmişsiniz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Güle güle.